Mağazasında açılışa özel indirim yapılınca izdiham çıktı. Kalabalığın içine çocuklarıyla bile girenler vardı.
Çoğunun ayağı yere bile basmadı. Sürüklenip kendini dükkanda buldu. Tabii girebilenler şanslıydı. Çünkü o izdihamda kalabalığın ayakları altında çocuğunu arayanlar da vardı. Şanlıurfa'da indirimin adı bile yetti. İhtiyacı olan, olmayan herkes halı mağazasının açılışına gitti. Daha mağaza açılmadan kalabalık kapıya dayandı. Kepengin açılmasıyla hepsi birden içeri girmeye çalıştı. İzdiham çıktı. Birbirini itenler, ezenler indirimli halıyı bile unuttu. Canının telaşına düştü. Çocuklarıyla halı almak için o kalabalığın içine girenler de vardı. İzdihamda olan çocuklara oldu. Arada kaldılar. Hatta içlerinden biri ezilme tehlikesi atlattı. Mağazadaki halılar birkaç saat içinde tükendi. Geriye de çekilen bu görüntüler kaldı.